Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft Minecraft'ta bugün geleceğiz. Garip garip şeyler yapacağız. Beni biliyorsunuzdur. Hep yukarı bakarım. Neyse arkadaşlar, devam. Evet, bugün değişik değişik şeyler yapacağız. Selam. Aa, burada bir koyun var. Vay canına. Çok güzel. Lan o ne? Lan. Obsidyen var. Vay. Ne yapacağız arkadaşlar? Orada da gidebilir. Yukarı tırmanamayız. O zaman çimen kırmak zorundayız. Toprak, evet. üç yaşındaysanız arkadaşlar Minecraft'ı öğrenin. Yeni sürümleri çıkıyor. Ee, siz izleyin yani. Oynamayın. <laughs> Tamam tamam, şaka şaka oynayın. Ee, bir şey diyeceğim. Şimdi şu, şuradan buraya. Şimdi ben buradan şimdi şu, suda alçakmış. Yani çok da şey değilmiş. Aa, blok koymam gerekiyor. Bir dakika. Gel, nasıl geleceğim bir dakika. Sana şuraya blok koysam kanka. Şimdi buraya blok koysam heh, tamam. Kanka ya bir dur la kanka. Dur şöyle. Kanka dur. Şöyle şuraya koyayım. Da. Ya kanka bu ne? Çıkılmıyor. Biz buraya nasıl çıkacağız kanka? Biraz zor bir ihtimalle çıkıyor. Evet arkadaşlar, bu kadar toprak buldum. Vallahi. Ve portala ulaştık. Portal içinden geçeceğim. Arkadaşlar buradan bir gaz sesi geldi. Allah, gaz var burada. Ha, bana bir şey yapmazsın değil mi kanka? Kanka benim bir suçum yok. Allah Allah, bismillahirrahmanirrahim. O ne lan? Lan koysana, niye koşamıyorum? Bu çok yavaş. Lan koşamıyorum. Ha hey, bu ne? Çok yavaş. Bismillah, nerede lan o gaz? Oha, yok oldu lan gözümüzün önünde. Şöyle toprak al bakın. Ne güzel bir şey. Ruh kumu Allah. Eyvallah kardeş. Lan bunun burada iskeletin ne işi var? What? Kanka özür dilerim bak. Kanka yapma. Kanka atma. Kanka atma. Atma kanka şunu. Oha, tam isabetten yarım kalbimi götürüyor abim. Oha abim abim dur abim bir dakika abim bir dakika bir dakika vurma.
Suyu attım. Abi yanıma geldi. Abi sen oyuncu musun? Bu nasıl bir şey? Abi koşamıyorum. Abi kaç. Abi kaç. Abi zıpla. Abi. Ha ben gidiyorum. Portal nerede? Bizim portal nerede abi? Portal, portal yukarıda galiba. Kaybolduk arkadaşlar. Nane gitti. Bizi öldürür. Nanemiz gitti. Ne yapacağız? Arkadaşlar bir şey değil. Lan orada gizli bir yer mi var? Allah, mağara bulduk. Yemin ediyorum. Vay güzel. Oo buraya çıkıyor. Gizli çıkış. Abi. Allah bismillah, ikisinin arasına kaldım. Kemiğin kırıl. Oha oha oha. Bir şut kişi geldi oğlum. Lan kaç. Lan vurun bari, beni hızlandırıyorlar da. Abi vurmayın. Abi e, iki buçuk üç buçuk kalbi var. Bırakın. Ya burası da çok yavaş. Hızlan hızlan kaç. Ya Rabbi, geliyorlar. Oha onlar da insan gibi player gibi geliyorlar. Lan hadi hızlan. Hadi. Lan bu ne? Bunlar kim? La abi. Ah, hop. Keşke gelmeseydi. Portal nerede? Portal la orada. La. Evet arkadaşlar çok güzel bir yere kaybolduk. Buraya geldik tekrar. Oğlum orada deney yapacağım. Deney arkadaşlar. Tamam biliyorsunuz gitmeyin diyor. Bu bir deney videosu arkadaşlar. Lütfen izleyin. Benim için izleyin arkadaşlar. Like atın, abone olun. Arkadaşlar. Yani bayağıdır video çekiyorum, diyorum da. Arkadaşlar geldim buraya tekrar deney deney yapmaya devam edeceğiz. Kalktı abi, sen burada mıydın? Hadi portalı kırmalı abi. Abi bu ne? Mavi ateşte yanıyorum. Turuncu olarak yanıyorum lan. Help lan, buraya koyup bir şey koyup yanıyorum. Lan su yok mu lan su? Abi bir şey diyeceğim. Biraz blok koysam. Blok kırıldı. Şöyle eğilirim dikkatlice arkadaşlar. Arkadaşlar. Abi. Abi la neredesin la? Arkadaşlar gazın ses geliyor. Gaz altına etti bana arkadaş. La gaz orada la. Arkadaşlar gaz nasıl olur la? Allah ne yapacağız la? Minecraft çok bilen birisi değilim.
Onu. Lan lan lan. Deri setli bir iskelet oldu. Siz benim niye peşime görüyorsunuz? Bak ya gelme. Ya gelme. Lan oğlum bu player mı? Bu ne? Abi galiba daha iyiydi. Oğlum bir de tam isabet ediyor abim. Abi buçuk. Abi çok yavaş. Hızlı koysam aga e, hile var. Hile senin okun var. O bizim gittiğimiz mağara vardı arkadaşlar. Ay dur. Portalı unutmamamız lazım. Portal orada. Gizli şeyler yapacağız. Mesela orada mavi ve ateş vardı. Neden? Ama mavi ateşe dokununca turuncu yanıyorduk. Ne çok alakalı. Oğlum burada iskeletlerin ne iş... Kanka oha kanka oha kanka ya. Her yerdesiniz he. Şuradan atlasam peşimden gelirler. Eee... Abi şurada, abi şu bloklar gıcık oluyorum ya. Yavaşlatıyor çok kötü ya. Ben gidiyorum ya. Yok buradan aşağı atlayamam. Buradan aşağı atlarsam arkadaşlar portal portala erişemem. Ve birden düşünsenize arkadaşlar buraya bir iskelet geliyormuş ve iskelet bana ok atıyormuş ve lava düşüyormuşumdur. Lava düşersem çok kötü olur. Hayır, buradan gitmem lazım benim. Gidiyorum ben. Arkadaşlar ya. Bunun şu kastı öldüremedi. Şu iskeletler en küçük iske o. Aa durun, ben bir set alıp geliyorum. La arkadaşlar la. La iskelet saldırıyor. Altı zırhlar vardı arkadaşlar. Bana gülmeyin la. Gözüm yok. Gözüm nerede la? La önümü göremiyorum. Neredeyim ben oğlum? İskelet geliyor arkadaşlar. İskelet. Hadi arkadaşlar. Koşalım la. La kaçak arkadaşlar. Geliyorlar. La Allah. Bismillah vurdu tek atıyor. La abi atla la abi. Atma abi. Lan sen kaçtın aga. Lan kudurma lan. Allah! Yakıyor lan kaç lan. Ortada girmem gerekiyor. Çabuk. Allah abi özür dilerim abi abi abi. Ruhum çıktı arkadaşlar. La abi tamam abi atma abi, Allah razı olsun la abi. Abi şöyle bir çık abi vurma. Abi kaç tane kat var la? Kaç la kaç la. Abi özür dilerim abi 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 özür dilerim. Abi daha e, özür dilerim, daha size bulaşmayacağım abi. La abi ya öleceğim abi ya abi. Evet arkadaşlar görüyorsunuz ki öldü.
Ne? Ne? Zaten abone de olmuyorsunuz. Daha da üzüldüm. Ben kendimi boğacağım. Hepsi öleceğim ben. Kimse beğenmiyor. Abone olmuyor. Kendimi öldüreceğim. Allah'ım. Ama arkadaşlar, siz bana şu anda abone olursanız, sana zaten abone olduğun için senin için boğmayacağım kendimi. Çünkü sen bana abone oldun. Çok mutluyum. Gelin. Şöyle şurada atlayayım. Hadi bay bay kişi bye.